Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi iyicene karıştırdık. Mercimek köftemiz bitti. Şimdi servisine geçelim. Şöyle elimizle şu şekilde tabağımıza atıyoruz. Salatalık, yeşillik, marul, siz arzuya bağlı tabağınızı süsleyebilirsiniz. Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tam ölçülü mercimek köftenin tarifini sizlerle paylaşacağım. Benim mercimek köftemi herkes çok beğeniyor. Umarım siz de benim tarifimi beğenir yaparsınız. Şimdi tam ölçülü yapmaya başlayalım. Şu iki yüz milimlik bardakla üç bardak mercimeğimizi şöyle ölçelim. iki, üç. Şimdi bol suyla yıkayalım. Evet arkadaşlar, üç bardak mercimek, iki buçuk litre su. Ben düdüklüde yapacağım. Siz tencerede yaparsanız üç litre. Şimdi benim düdüklü olduğu için beş dakika pişireceğim. Sonra malzemesine geçelim. Evet arkadaşlar, mercimeğimiz güzelce pişti. Normal çorbadan biraz katı. Şu bardakla, iki yüz milimlik bardakla beş bardak köfteli bulgurumuzu ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, köftelimizi mercimeğimizin içine döktük. Şimdi köftelimiz demlensin. Biz öbür malzemelerimize geçelim. Evet arkadaşlar, köftelerimiz demlensin. üç baş iri soğan ufak ufak doğradım. Yarım su bardağı sıvı yağlı önce kavuracağım. Sonra bir buçuk bardak zeytinyağı ilave edeceğim arkadaşlar. Şimdi bir yemek kaşığı tuzum var. Bir yemek kaşığı kekiğim var. Bir kaşık tepeleme yemek kaşığı isot pul biber, kırmızı pul biber karışık. iki kaşık tepeleme biber salçası, iki kaşık tepeleme domates salçası. Şimdi bunları ocakta gezdirelim. Evet arkadaşlar, soğanımız mükemmel kavruldu. Bütün baharatları ile beraber. Şimdi iki domates, iki biber salçamızı da ilave ediyoruz.
Bir yarım daha ilave edeceğim arkadaşlar. Yarım bardak daha zeytinyağı ilave edeceğim. Bir buçuk bardak. Evet arkadaşlar, köfteliğimizi leğenimize döktük. Biraz soğudu. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Şöyle bir beş dakika yoğuralım. Sonra sırayla malzemelerimizi ilave edelim. Evet arkadaşlar, soğanımızı, bütün malzemelerimizi güzelce kavurmuştuk zeytinyağımızla beraber. Şimdi hepsini içine ilave ediyoruz. Şöyle bir üç dört dakika bu malzemelerle yoğuralım. Sonra yeşilliklerimizi de karıştıralım. Evet arkadaşlar, bir üç dört dakika şöyle malzemelerimizle yoğurduk. Şimdi bir demet maydanoz, bir demet nane, bir bağ yeşil soğan ufak ufak doğradım. Şöyle bunların hepsini de ilave edelim. Bol yeşillikli mercimek köftemiz. Diğer adıyla Mardin usulü bello diyorlar arkadaşlar. Mükemmel bir mercimek köftesi oldu. Şimdi iyicene yeşilliklerimizle karıştıralım. Sonra servise geçelim. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi iyicene karıştırdık. Mercimek köftemiz bitti. Şimdi servisine geçelim. Şöyle elimizle şu şekilde tabağımıza atıyoruz. Salatalık, yeşillik, marul, siz arzuya bağlı tabağınızı süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü menümüz mercimek köftesiydi. Tam ölçülü tarif sizlerle paylaştım. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Beğeni, yorum, abone olursanız bana destek. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Yapanlara afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.